Ettiğini duyurdu.
Evet.
Bugün AK Parti'ye katılmasını beklediğimiz isimler arasında yer alıyordu. Nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, tabii saat 14'te kuruluş yıl dönümü programı başlayacak. Sayın Cumhurbaşkanımız kamuoyuna hitap edecek, milletimize hitap edecek. Tabii toplantının içerisinde, bünyesinde AK Parti'ye yeni katılımlar da var. AK Parti'nin kuruluş yıl dönümlerinde hep bu oluyor. AK Parti kadroları kuruluştan itibaren büyüye büyüye bu noktalara geldi. Dolayısıyla zaman zaman milletvekili katılımları, belediye başkanı katılımları, bazı siyasetçilerin AK Parti'ye katılımları sürüyor. Tabii saat 14'ten sonra kimlerin katılabileceğini hep beraber görmüş olacağız. Katılacak olan belediye başkanlarımıza, AK Parti'mize hoş geldiniz diyoruz. Tabii 24. yılımızı kutluyoruz. İktidarda da 23 yıl. Çeyrek asır kuruluştan itibaren neredeyse çeyrek asır iktidarda olan bir parti AK Parti'miz. 24. yaşımız kutlu olsun. Bütün teşkilatlarımıza sağlık diliyoruz. Kuruluştan itibaren görev yapmış olan büyüklerimize şükranlarımızı arz ediyoruz. Ahirete intikal eden teşkilat mensuplarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Onların emanetlerine sonuna kadar sahip çıkmanın gayreti içerisinde olacağız. Ben de AK Parti'nin kuruluşunda genç bir ilçe başkanıydım. İlçe başkanlığı önemli bir görev. Sonrasında milletvekili olduk. Sonrasında komisyon başkanı, sonrasında grup başkan vekili ve sonunda Sayın Cumhurbaşkanımız kabinede de görev verdi. Çok şerefli görevler bunlar. Yani ileride gururla anlatacağımız yıllar, AK Partili yıllar. Bugün birlik ve kardeşliğin Türkiye'si diyorsak bu 23 yıllık mücadele çok önemliydi. 90'lı yılların istikrarsızlığından, siyasi krizlerinden, koalisyonların yol açtığı o krizlerden bunalan milletimiz, temel hak ve özgürlüklerin kısıtlanmasından, demokrasi eksikliğinden ve kronik sorunlardan kurtulmak isteyen bu millet çıkış yolu olarak Recep Tayyip Erdoğan'ı gördü ve ona bir parti kurmasını söyledi. Yani bu parti Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın 24 yıl önce bir masa başında bir siyaset mühendisliği yaparak birkaç arkadaşıyla beraber haydi parti kuralım, belki iktidara geliriz düşüncesiyle kurulmuş bir parti değil. Bu partinin kurulmasını millet adeta zorladı, istedi. Çok istekliydi. İstekli olduğunu da parti kuruluştan hemen 14 ay sonra iktidara getirdi tek başına. Ve iktidarda da hep sahip çıktı. Önüne konulan bütün engelleri milletimiz aşmasını sağladı. Bütün taşları temizledi ve bugünlere geldik. Bir taraftan 81 vilayetimizi yatırım hamleleriyle hastaneleri, yolları, otobanları, havalimanları, deniz limanları, enerji projeleri, doğalgazından nükleerine, petrolüne varıncaya kadar şehir hastaneleri, üniversiteler, okullar, organize sanayi bölgelerini dolduran fabrikalar, milli savunma, sanayi, yerlilik oranı, tüm bunları yaparken Türkiye'nin hiçbir ayrım yapmadan her bir köşesine, doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine eşit hizmet götürürken diğer yandan da Türkiye'nin demokratikleşmesini sağladı, güçlendirdi. Yüksek standartlı bir demokrasiye kavuşması mücadelesini verdi AK Parti. Tabii bu mücadelede türlü türlü engellemelerle karşı karşıya kaldık. Parti kapatma davalarıyla karşı karşıya kaldık. Bunları aştık. İşte 367 krizleri, elektronik muhtıralar, yani bir muhtıra karşısında geçmiş iktidarlar susardı. Şapkayı alıp giderdi. Ama bu iktidar herkes görevini bilecek dedi. O dönemin Adalet Bakanı Sayın Cemil Çiçek dedi ki bunu kabul edemeyiz, yırtıp çöpe attı muhtırayı. Sonrasında 2008 kapatma davası ve Gezi olayları, 17-25 Aralık emniyet yargı darbe girişimi, terörün azdırılması ve 15 Temmuz hain kalkışması türlü türlü engellemelerle karşı karşıya kaldı. Ama bu engellemeler karşısında milletimiz AK Parti'den hiçbir zaman vazgeçmedi, ona destek oldu. Bu ülkenin kalkınmasını istedi ve Türkiye yüzyılına, bugün Türkiye, terörsüz Türkiye'yi konuşuyorsak aslında bu kalkınma hamleleri, ayrımcılığın ortadan kalkması ve yüksek standartlı bir demokrasi mücadelesindeki reformlar sayesinde bugünlere geldik. Yani 23 yıllık iktidar kimseye nasip olmaz. Dünya siyaset tarihinde de örneği yok. Yani en yüksek seçim oranıyla, yani %85 seçime katılım hiçbir batı ülkesinde yok. %50, işte en fazla %60 Avrupa ülkelerinde. Ama Türkiye, millet demokrasiyi seviyor. Dolayısıyla sandığı seviyor bu millet. Ve %85 oranında oy kullanma var ve bu %85 oy kullanmanın %52'sini alan bir lider söz konusu. 13 yıl başarılı bir başbakanlıktan sonra işte 10 yılı aşkın Cumhurbaşkanlığı süresi. Bu kolay bir süreç değil. Milletimiz bu mücadeleyi hep destekledi. Bundan sonra da destekleyecektir. Türkiye'nin kalkınma hamleleri daha da devam edecektir. Bizim güçlü olmamız lazım. Dünyada hakkaniyeti, adaleti, mazlumun hakkını savunan ülke sayısı ve lider çok az. Sayın Cumhurbaşkanımız mazlumun hakkını savunan, adaleti savunan, dünyanın daha adil bir sisteme kavuşmasını isteyen bir lider. Dolayısıyla Türkiye her alanda daha güçlü olursa dünyada da bu politikasını daha güçlü bir şekilde savunabilir.
Engellerden bahsettiniz, AK Parti'nin bu yolu yürürken karşısına çıkan engellerden, ama Türkiye'nin karşısına çıkan engellere baktığımızda karşımıza ne çıkıyor en çok?
Evet.
Terör. Terör başlığını görüyoruz.
Evet.
Birçok yatırımın yapılması engellendi, teröre ciddi bir kaynak aktarıldı. Bunlar da ön plana çıkıyor ama çok canlar kaybettik. Bunlar da bizim bir yaramız.
Kesinlikle.
Ama bu sürecin geride kalması için çok önemli bir adım atılmış durumda. Bir yandan komisyon çalışıyor, bir yandan güvenlik ekipleri sahadalar. Gelinen noktayı değerlendirir misiniz?
41 yıldan bu yana terör örgütü bu ülkenin kalkınmasının önünde en büyük engeldi. Tabii en önemlisi de 50 binden fazla insanımızı kaybettik. Maalesef bu ülkenin gençleri daha çıkarıldı, kandırıldı ve polisimiz, askerimiz, sağlık görevlilerimiz, doktorlarımız, memurlarımız şehit edildi. Bölgede yatırım yapmak isteyen yüklenici firmaların şantiyeleri basıldı. Böyle bir sıkıntılı süreçten sonra bugün terörsüz Türkiye'yi konuşuyoruz. Terör örgütünün kendini feshetmesi ve silahları yakması süreciyle karşı karşıyayız. Tabii 41 yıldan bu yana özellikle 90'lı yıllarda zirveye çıkan terör örgütü 2000'li yıllara geldiğimiz zaman AK Parti'nin iktidara gelmesiyle beraber 2002'de Sayın Cumhurbaşkanımızın koyduğu iradeyle olağanüstü halin kaldırılmasıyla başlayan bir süreç var. Ve 2005'te Sayın Cumhurbaşkanımızın Diyarbakır konuşmasını hatırlayacak olursak oradaki birlik beraberlik vurgusu tıpkı geçen sene Ahlat'ta yaptığı iç cepheyi güçlendirelim vurgusu.
Evet.
Terörü aradan çıkaralım. Birlik beraberliğimizi güçlendirelim. Güçlü olursak millet olarak huzur buluruz ve Türkiye etrafı ateş çemberi. Dolayısıyla bu ateş çemberinin içerisinde kendimizi koruyabiliriz. O nedenle birlik beraberliğimizi bozmak isteyenlere fırsat verirsek o zaman dağılırız, güçsüzleşiriz ve milletimiz huzursuz olur. Dolayısıyla bu açıklamaların ardından ve özellikle sadece açıklamalarla kalınmadı. Yani demokratikleşme adımları, ayrımcılığın ortadan kaldırılması, Türkiye'nin 81 vilayetine eşit hizmet götürülmesi, Hakkari'sinden Edirne'sine, Ardahan'dan Muğla'sına bir ayrım yok.
Hastane oraya da yapıldı, havalimanı oraya da yapıldı, duble yollar oraya da yapıldı, organize sanayi bölgeleri oralara da yapıldı, batıya da doğuya da. Ama aynı zamanda temel hak ve özgürlükler güçlendirildi. Bu sadece Kürt vatandaşlarımız için değil, bütün vatandaşlarımızın özellikle temel hak ve özgürlükler noktasında sıkıntıları vardı. Türkiye çok badireler atlattı ve özellikle işte Kürt vatandaşlarımızla ilgili engellerin ortadan kaldırılması, Kürtçe devlet televizyonunun yayına başlamış olması, ana dilde savunma hakkı gibi, yine ana dilde propaganda yapabilme hakkı gibi birçok husus devreye alındı. Ve özellikle teröre zemin hazırlayan unsurlar ortadan kaldırıldıkça ve terörle de güvenlik güçlerimizin içte ve dışta çetin bir canları pahasına yaptıkları mücadele sonunda terörsüz Türkiye'yi konuşma durumuna geldik. Ve yaklaşık işte Ocak ayından bu yana, Ekim ayından bu yana başlayan bir süreç var. Bu süreçte önemli evreler atlatıldı. Fesih açıklamasıyla beraber silahların yakılması ve sonrasında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde komisyon kurulması ve bu komisyonun silahların bırakılması sonrası atılacak adımlarla ilgili istişareler yapması, orada alınacak kararlar önemli. Demokrasi, millet iradesinin temsilcisi milletvekillerimiz. Dolayısıyla orada bütün siyasi partiler görüşlerini ifade ediyorlar ve çizilecek yolda atılacak adımların neler olduğunu belirleyecekler ve Türkiye terörden arınmış, geleceğe güven ve huzurla bakan bir ülke haline gelecek. Bütün umudumuz bu, beklentimiz yüksek.
Alınan ilk kararların da oy birliğiyle alındığını görüyoruz aslında. Farklı siyasi partiler bir hedef için bir araya geldiler. Dışarıdan bakıldığında verimli bir şekilde çalışmaların yürüdüğünü görüyoruz. Eski bir milletvekilisiniz, uzun dönem meclis çatısı altında tecrübe ettiğiniz komisyon çalışmalarını, bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Evet. Tabii komisyon çalışmaları tabii bir ihtisas komisyonu değil. Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğüne göre kurulan ihtisas komisyonlar var. Kanun görüşmelerini yaparlar. Bu komisyon partilerin uzlaşmasıyla meclis başkanımızın istişareleri neticesinde kurulan ve bir parti hariç diğerlerinin katıldığı ana muhalefetin ve büyük çoğunluğun yer aldığı bir komisyon. Mecliste grubu olmayıp da mecliste temsil edilen siyasi partilerin temsilcileri, genel başkanları da komisyona katılıyorlar. Komisyon çalışmaları önemli. Orada özellikle bu konunun tartışılması, Gelecekte neler yapılabilir? Tekrar silahların ele alınmaması ve Türkiye'nin tekrar terör belasıyla karşı karşıya kalmaması için hangi tedbirler alınabilir? Yasal olabilir bunlar, idari olabilir. Bunlarla ilgili yapılacakları belirleyecek olan yegane yer Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Milletin temsilcileridir. Yürütme de orada alınacak kararları uygulayan mekanizmadır. Dolayısıyla hep beraber oradaki çalışmaları takip edeceğiz ve çalışmaların sonucunda komisyonun alacağı tavsiye kararları neyi gerektiriyorsa onlar hayata geçirilecektir.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza misafir olduğunuz için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun. İyi yayınlar.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'la birlikteyiz. AK Parti kuruluş yıl dönümünü kutluyor bugün. 24 yıl geride kaldı AK Parti'nin kuruluşundan bu yana. Artık çeyrek asra ulaşmak üzere AK Parti. Bu kapsamda da yoğun çalışmalar söz konusu. Ne dikkat çekiyor derseniz terörsüz Türkiye hedefi AK Parti'nin yoğunlaştığı konu başlıklarından biri. Bu konuyu da Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'la birlikte değerlendirdik. Günün ilerleyen saatlerinde yine konuklarımızla konuşmaya devam edeceğiz diyelim.